Benim Hocam Ortaokul kanalına hoş geldiniz. Ben Berkay Hoca. Bu yıl sosyal bilgiler dersini birlikte işleyeceğiz. Genel olarak sosyal bilgiler dersini nasıl işleyeceğiz? Sizlere bunu anlataraktan başlamak istiyorum. Bu arada ilk olarak ben bu dersi benim fasikülüm üzerinden işliyor olacağım. Bu bağlamda eğer bu fasikülleri edinirseniz ben sizlere konuları anlattıkça sizler de kendi fasiküllerinizden takip edip öğrenmenizi daha kalıcı hale getirebilirsiniz. Benim Hocam Yayınları Sosyal Bilgiler dersini beş fasiküle bölmüş. Gelin şimdi bu üniteler neler ve kabaca bu ünitelerde sizlere nelerden bahsedeceğim bunları aktarayım. Çok kısa olacak, kısa bir video olacak, kısa bir tanışma videosu olacak. Birinci ünitemiz birey ve toplum ve burada iletişim konularından başlayacağız. Olumlu iletişim nasıl olmalı? Öte yandan kitle iletişim araçları, medya, sosyal değişimi nasıl etkilemekte? Bundan bahsedeceğim. Ve son olarak iletişim araçlarını kullanırken haklarımız ve sorumluluklarımız nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim ve ilk ünite tamamlanmış olacak. Hızlı bitecek, kolay bir ünitedir. Çok da önemli bir ünitedir. İkinci ünite. İkinci ünite çok kapsamlı, çok keyifli tarih konularını içermekte. Osmanlı tarihi ve günümüz medeniyetinin kurulmasını sağlayan batıdaki gelişmeleri ele alacağız ve Osmanlı'nın batıdaki gelişmeleri takip etme sürecinden bahsedeceğim. Son derece kapsamlı, son derece keyifli bir ünitedir. Üçüncü üniteye geldiğimizde nüfus ve yerleşme. Geçmişten günümüze nüfus dağılışını etkileyen faktörler nelerdi? Ülkemizdeki demografik yapı, nüfus yapısı nedir? Bu nüfus dağılımını etkileyen unsurlar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Göçün neden ve sonuçlarına bakacağız. Ve son olarak yerleşme ve seyahat özgürlüğünü ele alarak da bu üniteyi tamamlayacağız. Dördüncü ünitemiz ise bilginin korunması, yaygınlaştırılması nasıl mümkün oluyor ya da daha da geriye dönerekten Türk İslam bilginlerinin dünya medeniyetine, dünya bilim tarihine sağlamış oldukları katkılara bakacağız. on beşinci ve yirminci yüzyıllar arası Avrupa'daki gelişmeler bilimsel birikime nasıl bir katkı sağladı? Buna bakacağız. Ve son olaraktan özgür düşüncenin bilimsel gelişmede ne kadar önemli olduğundan bahsederek bu üniteyi de tamamlamış olacağız. Şimdi bu dördüncü fasikülde bizim beşinci ünitemizde yer alıyor. Şimdi o üniteyi bulalım.
Tıp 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 tıp. Beşinci ünitemiz üretim, dağıtım, tüketim. Toprak. Tarih boyunca toprak ülkeler ve insanlar için çok değerli oldu. Bu konuya bakacağız. Üretim teknolojilerindeki gelişmelere bakacağız. Kurumlara, sivil toplum kuruluşlarına bakacağız. Tarih boyunca bizlerin, yani Türklerin meslek edindirme süreçlerine bakacağız. Meslek tercihimiz nasıl olmalı? Neleri göz önünde bulundurmalıyız? Buna bakacağız ki gerçekten de bu sizin kendi hayatınız için çok önemlidir. Bir miktar bu bilgiyi kafanızın bir köşesinde bulundursanız bile bütün hayatınızı olumlu etkileyebilecek bir bilgidir. Ve dijital teknolojilerin üretim, dağıtım, tüketim ağı üzerindeki etkisine bakacağız. Altıncı ünitemize geçeceğiz. Altıncı ünite etkin vatandaşlık. Demokrasinin ortaya çıkış sürecine bakacağız. Atatürk'ün Türk demokrasisine olan katkılarına bakacağız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel niteliklerine bakacağız ve demokrasinin uygulanmasında karşımıza çıkan bir takım zorluklar nelerdir? Buna bakıp üniteyi tamamlamış olacağız. Son üniteye geldiğimizde küresel bağlantılar, küreselleşme. Bu ifadeyi ömrünüz boyunca çok sık şekilde duyacaksınız. Küreselleşmenin getirmiş olduğu doğal sonuçlardan birisi olarak Türkiye'nin üyesi olduğu uluslararası organizasyonlara bakacağız. Gerek askeri, gerek kültürel, gerek ekonomik pek çok alanda bunları ele almak mümkün. Daha sonra kalıp yargılara bakacağız. Farklı kültürleri nasıl değerlendirmeliyiz? Farklılık nedir? Kalıp yargı, ön yargı nedir? Bu gibi kavramlardan bahsedeceğiz. Küresel sorunlara nasıl çözümler bulabiliriz? Bunun üzerine konuşup bütün sosyal bilgiler dersini tamamlamış olacağız. Bütün bir yılı tamamlamış olacağız. Evet sevgili arkadaşım, evet sevgili arkadaşım. İlk videomuzun sonuna gelirken lütfen Benim Hocam Ortaokul kanalına abone olmayı ve bu videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Böylece yıl boyunca anlatacak olduğumuz ders videolarıyla karşılaşma ihtimalinizi arttırmış olacaksınız. Sadece sosyal bilgiler değil, Türkçe, matematik, fen bilimleri derslerini de bu kanaldan takip edebilirsiniz. Ben Berkay Hoca, sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın.